Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir parka geldik.
Hadi oynayın bakayım.
Ve evet, Ali Ahlas kuzeniyle beraber oynayacak.
Oynuyor.
Hadi kayın oradan, sonra buraya gelin. Bak burada tüneller var. Bu parkı hatırladın mı Ahlas? Tünele mi girmek istiyorsunuz? Hadi gidelim. Bak burada yeşil bir kaydırak var. Hem de iki kişilik. Top havuzu var içinde. Böyle arkadaşlar. Bakın burada resimler var. Buradan küçük bir tünel açılıyor. Evet, ben yine buraya sığamayacağım. Gençler, beni de bekleyin. Ah, Allah. Ah. Yine bir basamak. Yine bir engel. Ve Ahlas uçtu gitti zaten. Yusuf Ayaz da gidiyor. Ben hala buradayım. Evet, çıktım sonunda. Evet. Şöyle bir oyun parkı. Zıp zıp, ahtapot falan var. Burada top havuzu var. Burada kaydırak var. Dur, kayıyorum. Oo, çok güzelmiş. <laughs> Çok güzelmiş. Neredeler bir bakayım bak. Burada mavi kaydırak. Burada yeşil kaydırak var iki tane. Galiba buradan gizli bir tünel var arkadaşlar. Geçen girmiştik ve çıkamamıştık. Ah, buradalarmış. Hadi gelin bakalım. Ahlas kayıyor. <laughs> Uçtu. Dur anneciğim, ben şuradan bir geçeyim. Hah. Kaydılar. Hadi bu notalı yerden de kayın bak. Hadi. Tamam, vurmuyor anneciğim, atıyor abi. Beraber oyun oynamak istiyor seninle. Hadi çıkın bakalım. Hadi hanginiz daha önce bana geleceksiniz? Hadi bakalım, ben burada bekliyorum. Bakalım hangisi bana daha önce gelecek? Hadi gel. Yine oraya gittiler. Bakalım bakalım. Ta arkadan arkadaşlar o kadar çok top var ki. Aa, Yusuf Ayaz buradan geldi. Ahlas nerede? Gördüm ki seni. Dur bekle, ben oraya geleyim. Top at aşkım. Nasıl kaydın öyle? <laughs> Dur gel seni gömelim şöyle. Şöyle saklayalım. Aa, Ahlas neredeymiş ya? Yusuf Ayaz, saklayalım Ahlas'ı. Gömelim topa. Nerede acaba? Aa, Ahlas'ı göremiyorum. Sen görüyor musun?
Çekelim annesi.
Tuğacığım. Burada mısın? <laughs> Buradayım. Hadi bana bir öpücük atar mısınız?
Şimdi beni.
Bay bay diyelim.
Bye bye.
Hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
O yerim seni.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.